İlgilenmek istemedi.
Hüseyin, sen hangi vali yardımcısıydın?
Fatih. Spordan sonra Fatih.
Fatih.
En önemli organizasyonlardan bir tanesiydi. Ve biz bunu tekrar canlandırmak istiyoruz. Canlandırmamız için de Gençlik Spor Bakanlığı'ndan tribünlerimizi, şu an perişan halde olan tribünlerimizi tekrar eski haline getirmek istiyoruz. Bu tribünümüz doksan sekiz yılında yapılmış. Ondan sonra zaten güreşimiz de olmadı. doksan iki bin ikiden sonra güreş hiç olmadı. Biz tekrar bunu canlandıracağız ama bizim yardıma ihtiyacımız var. Yetkililer e, bu konuda bize yardımcı olursa Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Kaymakamımız, Valimiz, biz bu organizasyonu alnımızın akıyla en iyi şekilde ve Afyon'a yaraşır bir şekilde, kendi eski namına, şanına yaraşır bir şekilde tekrar canlandırıp eski günlerine, geleneksel hale tekrar kavuşturmak istiyoruz. Veli abi vardı, Hasan abi vardı, meclis üyeleri.